Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ile bu arada Elif çok sesini kısar lütfen. Evet arkadaşlar. Şu an Roblox'a gireceğiz. Evet, hemen. Evet arkadaşlar, şimdi Roblox'a giriyoruz. Ben şaka yaptım arkadaşlar. Ne Roblox'u? Arkadaşlar, size çok güzel bir kıyafet oyunu oynayacağım. Evet, şaşıracaksınız yani. Çok güzel bir arkadaş. Acayip güzel arkadaşlar. Bakalım. Siz de kendi tarzınızı yapabilirsiniz tabii ki. Çok güzel. Burada arkadaşlar dışarıdan köyde olduğum için ses geliyor. Bayağıdır video atmıyorum. Atıyorum aslında arkadaşlar ama videolar yüklenmemiş arkadaşlar. Bu videonun yükleneceğine çok eminim. Asel ağlıyor arkadaşlar. Her bebek gibi ağlıyor yani. Neden her bebek böyle anlamıyorum. Böyle karşımıza bir şey çıkıyor. Yoksa basacağım herhalde arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bastım şu an. Lamar'la yapışıyor. O bir şapmış gibi bir şey mi? Kendi profil fotoğrafı normalde. Start'a basıyoruz arkadaşlar. Play'a basıyoruz daha doğrusu. Start play demek arkadaşlar. Oyuna başla demek yani. Biliyorsunuzdur zaten. Arkadaşlar, burada güzel güzel elbiseler var. Şunlara bakar mısınız? Aa. Bakar mısınız? Aa, çok güzel. Arkadaşlar burada pardon. Asel falan ağlıyor yani. Bir Asel'i ben bir susturayım arkadaşlar. Susturayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Asel sustu. Evet. Hemen devam edelim. Arkadaşlar, bu elbise berbat bence ya. Aa, arkadaşlar bakın ben tam 500 elmas aldım arkadaşlar. Gerçekten çok pahalı. Şu an 109 elmas. Arkadaşlar, bu paraya bağlı değil arkadaşlar. Elmasa pahalı, bağlı. Böyle. Buraya bir siyah elmas. Arkadaşlar, elmas diyorum. Ayakkabı giyeceğim. Bakıyorum. Hemen şöyle indireyim de beni de görün. Evet arkadaşlar. Çanta olarak arkadaşlar ben bir tane siyah çanta doğallıkını istiyorum. Evet, mesela bu var. Nasıl? Çok güzel. Arkadaşlar, böyle bir çanta seçtim. Şimdi şapka bir şey seçiyorum. Arkadaşlar, ben şapka seçmek istemiyorum. Burada saça daha gelmedik arkadaşlar. Saç yok mu bu oyunda demeyin. Şöyle bir kolye seçtim. Şöyle bir şey seçtim. Şu şekilde bir dakika yapacağım, göstereceğim şimdi size. Evet, bakın. Evet arkadaşlar, bir dakika. Heh. Şuradaki şu küpeyi seçtim arkadaşlar. Şunu bir silelim.
Görüyorsunuz. Onu seçtim işte arkadaşlar. Şimdi böyle bir küpem oldu arkadaşlar. Bakalım başka ne var? Şimdi makyajımı geçtik. İlk önce saçtan başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi acayip bir saç geliyor. Evet işte burada arkadaşlar. Nasıl olmuş arkadaşlar? Böyle güzel olmuş değil mi? Makyajıma devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu lazım bize. Şu şekilde sürüyorum. Ve şimdi arkadaşlar böyle parıltılı gözler seçiyorum. Arkadaşlar gökkuşağı mı olsun? Altın renk. Bence arkadaşlar altın renk olsun. Şöyle yani bir tane parti hazırlanıyoruz diyeceğim de hayır, diskoya falan gitmiyoruz yani. Şeye gidiyoruz arkadaşlar. Bir toplum içine gidiyoruz yani daha doğrusu. Gökkuşağı şeyleri tek çocukların ilgisini çekecek ve bizim çocuklarımızın başımıza olmasını istemiyoruz. O yüzden doğalgaz siz istersiniz. Böyle sinirli mi oldu? Ben bir şey seçeceğim arkadaşlar. Evet. Böyle arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorum. Köyde olduğum için arkadaşlar. Şimdi size çekiyorum. Buradan devam ediyorum. Konuşurken bayağı devam ettim. Şöyle bir göz farı seçtim. Nasıl olmuş? Arkadaşlar şimdi bitti. Şimdi rakibim nasıl bir çanta yapmış? Burada 3 saniyemiz kalmış. Bitirmişim. O da bitirmiş. Ama bence saçı uymuyormuş. Tam saçını değiştirirken süresi bitmiş bence. Ben 80 oy aldım arkadaşlar. O toplam 38 şu an ilerliyor bakıyorum. O da arkadaşlar 90 oy oldu arkadaşlar ama o kazandı. Yapacak bir şeyim yok. Biliyorsunuz zaten kıpkırmızı olmuş. Arkadaşlar bence bu oyunda direkt para harcayanlara ilgi gösteriyorlar. En çirkin elbiseyi aldım arkadaşlar. Parayla onunki en güzeli. Elbiseyi almış. Yani elbisesi vardı ve ben kazandım. Burada arkadaşlar dışarıda ses geliyor. Hemen bir dakika. Arkadaşlar şu an bir dakika. Evet, bir dakika geçti. Hemen close up. Burada babaannemin sesi var. Bir de annemle babaannem çok fazla kavga ediyor. Bir de halamla annem de kafa. Babaannem bazen böyle kötü kalpli olabiliyor. İyi kalpli aslında. Hep de arkadaşlar reklam çıktı. Bir dakika. Evet arkadaşlar şu an reklam bitti. Bakalım. Arkadaşlar bir tane daha deneyeceğim arkadaşlar. Ben bitmesini istiyorum çünkü kazanmak istiyorum arkadaşlar. Kazanana kadar videoya çıkacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar işte. Burada oyun oynuyoruz. Çok seviyorum böyle.
Arkadaşlar biliyor musunuz bu ne? Kostümler. Arkadaşlar ben hep bu kız alıyorum biliyor musunuz? Yani çünkü çok güzel arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın kız alabilirim. Evet basalım. Ama arkadaşlar o kızın ayakkabısı da pek güzel. Şimdi göstereceğim, bekleyin. Bakın bu kızın. Arkadaşlar ya ben bunu seçmek istiyorum. Yani kazanacağım ve buradan arkadaşlar bu turdan sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Hoşçakalın yani. Şimdi vazgeçtim arkadaşlar. Şöyle bir şey olacağım. Gerçekten artık. Evet öyle olacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir biliyorsunuz şey giyeceğim. Çünkü bunun arkadaşlar bu. Bunun arkadaşlar böyle bir sarmaşık şey var. Böyle. Maskesi var mı ona bakıyorum arkadaşlar ona. Ay arkadaşlar yanlışlıkla bu şapkaya bastım. Arkadaşlar bunun şapkası yok büyük ihtimal. Evet yok. Şu var arkadaşlar. Ama bu da onun değil herhalde. Bunun da arkadaşlar alıyorum. Evet aldım. Paraya kıyıyorum. Parayı kıymayıp da ne yapacağım? Ay bu siyah hiç uymadı. Bakın ona uyacak şey gibi. Şimdi arkadaşlar ona uygun bir küpe arayacağım. Bakıyorum. İşte arkadaşlar ona uygun küpe yeşil böyle. Şu yani şu taraftaki ya. Soldaki küpemiz. İşte arkadaşlar bu küpe. Bu taraftaki gördüğünüz gibi işte. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz oyunumuza. Evet hadi devam edelim. Hemen arkadaşlar ayakkabısını falan seçmiştik. Şimdi arkadaşlar makyajına geliyoruz. Arkadaşlar şimdi bir saç seçiyoruz. Arkadaşlar ben bu saç berbat yani ben hiç sevmedim. Sevmedim. Ay, yanlışlıkla başka bir şey bastım. Ay bunun tepesi çok kötüymüş. Ben ona benzer bir değişik bir şeyini buldum. Fark anladınız mı? Anlamışsınızdır zaten arkadaşlar. Şimdi kızın makyajına hiç benzemiyor. Bir de şu bakayım. Şimdi kızın makyaj ruju var mı diye. Evet şu da büyük ihtimal. Arkadaşlar böyle bir ruj aldım. Şöyle parlak bir göz şey almak istiyorum. Bir de kaşlarımı şu şekilde çimen rengi yeşil bir şey yapacağım. Ben bir çimen kızı oldum arkadaşlar biliyorsunuz. Arkadaşlar bu turdan sonra videoyu bitireyim.
İnşallah kazanırım arkadaşlar. Yani kimseyi de umut tutmuyorum yani. Oyundaki kendisi seçti yani oylamaları. Bilmiyorum yani oylamaları kim seçiyor da yani. Şöyle kelebekli bir şey seçeceğim. Bakın. Şurada bir tane göster kelebekli. Şimdi arkadaşlar bitti, böyle bir şey oldu. Şimdi Submit lock bastım yani. Bitti. Oyuncum bitti demek. Aa, o da benim gibi çimen kız olmaya çalışmış ama bence ben daha güzel olmuşum. O çantayı takmış ama ben sarmaşık şeyini taktım arkadaşlar. Buna tam olarak uyumlu bir şey yapmaya çalıştım. Ama büyük ihtimal o kazanacak arkadaşlar yani. Evet, ben kazandım ama bir oyla. Ben kazandım. Bir oy fazla. Arkadaşlar hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar burada bir şey geldi. Onlara şey yapacağım. Dalayım bari de. Hoşçakalın arkadaşlar. Burada bir şeye basmaya çalışıyorum.